Ben Kayseri Kamp Karavan Derneği üyesiyim. Depremden sonra buraya kendi karavanım yaklaşık bir yıldır bende. Böyle bir imkanımız vardı. Karavanımızı depremden sonra ev olarak kullanmaya başladık. Evlerde çoğu evde olduğu gibi ufak tefek çatlaklar var. Dolayısıyla çocuklar pek çıkmak istemediler. Biz de buradaki alana geldik. İşte karavanımızı buraya bıraktık. Sonra e, gelip soranlar oldu. Arkadaşlardan işte nasıl olur biz de karavan alsak tarzında. Onlara yardımcı olmaya çalıştım. Ee, arkadaşlardan e, karavan aldıkça biz çoğaldık. Önce üç olduk, beş olduk. Şu an e, on karavanız burada. Sağ olsun e, bizim dernek başkanımız e, Mustafa Yalçın, belediye başkanımızla görüştüler. Onlar geldi. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı anlattık. Öncelikle Mevlana Camisi'nin yanındaydık. Ee, normalde güneş panellerimiz var e, enerji açısından. Fakat kapalı havalarda e, enerji alamıyoruz. Güneşi tam net göremediğimiz için e, elektrik sıkıntımız olduğunu belirttik. E, en önemlisi karavanda olmazsa olmaz su. Su sıkıntımız olduğunu söyledik. E, onlar da sağ olsunlar belediye ekipleri geldiler. Buraya su ve elektrik çektiler. E, şu an buradayız. Bize burayı gösterdiler. Yaklaşık dediğim gibi on karavan olduk. Daha gelecek olan arkadaşlar da var. Biz de geleceğiz diyenler var. Bize çok farklı gözle bakıyorlar. Yani sürekli belediyeye gidip şikayet ediyorlar. Gece ikide zabıtanın gelip e, sizin burada ne işiniz var, buradan karavanları kaldırın e, uyarılarıyla da karşılaştık. Sağ olsunlar sonra derdimizi anlattıktan sonra onlar da bize burada yer gösterdiler. Öncelikle e, çok fazla bizi gidip şikayet ediyorlar. Biz gördüğünüz gibi düzenli bir şekilde buraya park ettik belediyenin gösterdiği yere. Etrafımızdaki çöpleri topluyoruz. Elimizden geldiğince temiz tutmaya çalışıyoruz. Ee, onun haricinde e, giderlerimizle alakalı pet bidonlar koyduk. Beşer litrelik. Yani takdir edersiniz ki bir elinizi yıkasanız zaten bir iki litre su gidiyor. Çok çabuk doluyor. Biz buraya küçük bir kanal istemiştik. Ee, belediyemiz sağ olsun e, ilgileneceklerini söylediler. Ee, birer tane elektrik ve su için saat koydular. Biz e, ay sonu arkadaşlarla toplanıp ortak ödeyeceğiz. Bay bayan tuvalet olursa çok iyi olur demiştik. Onlar da e, caminin yakın olduğunu, orayı kullanabileceğimizi söylediler. Sağ olsunlar. Şimdilik başka bir problemimiz, sıkıntımız yok. Sadece buranın yeriyle ilgili sanırım Gençlik Spor Müdürlüğü yetkilileri bizim burada durmamamız gerektiğini, buranın kendi alanları olduğunu söylediler. Biz de belediyenin yer gösterdiğini söyledik. Master planı çerçevesinde e, belediyenin yeni bir kamp alanı Karavan parkı yapılacağını belediye başkanımız müjdeledi sağ olsunlar. E, fakat biz depremden dolayı burada olduğumuz için çocuklarımızın kreşleri, okulları hepsi burada olduğu için şu an Ali Dağı'nda duramıyoruz. Oradan hani biz işe gittiğimizde eşlerimizin getirebilecek e, bir imkanı olmadığı için e, bize burayı gösterdiler. Şimdilik buradayız.
Binamızda görmediğimiz, apartmanlarımızda görmediğimiz arkadaşlıklar, dostluklar edindik burada. Çünkü gerçekten çok güzel bir ortam oldu. Şu an on karavanız, kimse evine gitmek istemiyor. Çünkü çok güzel dostluklar edindik. Birlikte yemekler yiyoruz, gezilere gidiyoruz, sabah kalkıyoruz, günaydınlaşıyoruz vesaire. O yüzden çok zevk ve keyif alıyoruz burada. Belediyemiz de sağ olsun burayı bize uygun gördüğü için hepsine teşekkür ediyoruz.